Hadi bakalım. Metospor tesisleri İstanbul Kartal. Asiktir. Ne oldu?
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got
İyiyim, iyiyim. Düğünümüz var, düğünümüz. Küfür yok. Arkadaşlar ceza alacağım.
Etmeyeceksin arkadaşım. Etmeyeceğim ya.
İki kuruş para gördüm. Acun gibi her gün başka nevaleyle geliyor. Sen Laz mısın lan?
Başkanım kazanıyor.
Beyler.
En büyük başkan sensin. Başkanım.
Başkanın anasını sikeyim. Bugün moruk testoya koruk.
Testo şunu inşallah dövmüştür ya. Vallahi billahi bak.
Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar. Bugün Testo Taylan'ları sahaya yapıyoruz lan. Destekleyin beni. Türkiye. Bunu yapmamıştım. Takımla sahada kayıyor. Davulcumuz var oğlum. Bebeği eline vereyim ne demek? Bebek taraftarımız mı var? Getir onu hemen. Ben demiştim ama zigot bile var kanal. Geleceğin holiganı. Alıştırmak lazım. Nevale gibi tutuyor. Bu sesle konuşamayız. Gel içeride anlatacağım ben. Muhabbetteyiz. Bugün daha önce birçok takımı ağırladık bu stadımızda. Bu atmosferi YouTube'culara da Twitch'çilere de tattırdık. Siz bu Twitch miviç nasıl para kazanabiliyorsunuz? Bugün de dedik ki biraz body'cilere yaptıralım ve Testo Taylanları davet edelim. Gördüklerimi unutamıyorum. Konuşmak istemiyorum. Artık maç yapmak istiyorum. Anladın mı beni? Ciyabavet.
Tamam.
Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız like
Mertcan'ım harbiden bu arada bir dahakine düzeltelim. Twitch olmuyor hocam. Kick burası. Önce laf attım platformun ismini öğren, öyle konuşalım dostum. Teşekkürler.
İstemiyorsanız da dislike atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Taktiğimizi yapıyoruz. Yeni transferimiz var. Onu da halledip
Anladınız
Hadi bakalım bu sefer sıradaki TikToker futbolcu kim bakalım o zaman. Hadi bakalım.
siz ne demek istediniz?
Sonrasında da oyuna girmeyi düşünüyorum. Testo Taylan'ın ağzına sol ayağımı sokacağım. Siz kimsiniz beyler? He, halı saha lan, pardon. Yanlış soyunma odasına gir. Otur, oturabilirim. Armando sen oturmuyor muydun zaten? <laughs> İlk kez kendimden kısa birini gördüm.
Makara yapıyorum, hakkınızı helal edin.
Yeni formamızı tanıt, gel. Kanka Hamza'nın vücudu çok kötü. Başka geç.
Kanka, Ben ya ben.
Tamam.
Caner abi, Caner ya.
Yok mu vücudu iyi bir? Gel Arman tanıtsın bakalım. Metospor yeni sezon forma.
Ben bu sezon formaları hiç beğenmedim. Mor short falan. O ne kanka? Tight ne demek ya? Yırttım lan! Yırttım lan!
Oğlum ne oluyor başkana?
Bir saniye, transferi açıklamadan önce o zaman başkana böyle vurduğu için artı olarak büyük bir skandal var arkadaşlar. Furkan Güngör dün akşam adadan kaçıp bir eve hırsız. <laughs> Santrafor oyuncumuz Furkan Güngör'ün dün akşam birkaç pozu geldi elime. Maçın bir gece öncesi 12 saat önce beyefendi alkol masasında görüntülendi.
E amına koyayım, bizim Baranlar, Sercanlar Avalon'dan geldi amına koyayım. Bu problem miydi?
Artık seni istemiyorlar.
Oğlum hadi viski içtin, viskiyi gördüm. Ha birayla cila atıyor bir de ibine. O yüzden bugün Furkan kadro dışı.
Başka takım forması geçirmedik üzerimize.
Hayır.
Bugün bizim emeklerimiz.
Hayır. Umut biliyorsunuz kiralık olarak bir takıma gitmişti. Ama oğlum adam çıkmadı ki maça.
Çıkmadı. Formada
Umut'un
ülkücü olmuş. Giymedi.
Hatta lan benim gözümün önünde karşı kulüp başkanı şey dedi.
Çekmeyeceğim ki.
Formalarımızı görüp cezamızı açıkladığımıza göre yeni transferimiz geliyor. Kaleci. Dur be oğlum abi bütün ana. Kalecimiz Ceyhun. O zaman takımca hep beraber. Hoş geldin Ceyhun. Senden tek bir ricam var. Top gelirken o kadın gibi hani nerede deme. Dikkatli dinleyin ve bunları saha içinde uygulayın. Aynı zamanda maçı sonuna kadar izleyip olayları çözmemize yardımcı olun. Burada kazanacağız maçı zaten. Adamlar 200 kilo. Tek korkum bir tane çocuk varmış İbo Coleman diye. Messi hastalığı varmış. Messi'nin adı varsa bir ibnelik var. Umudu Kurban niye doğdu?
Kanka o çocuk ezilmesin ya.
Öyle konuşma ama. Taktik anlatacağım bıyığını şimdi. Ne la bu bıyık?
Mecbur.
Ne mecbur?
Yapacak bir şey yok abi.
İkon paket Pele gibi amına.
Bekir özellikle sen. Geçen maç çok tehlikeli bir hareket yapmıştı. Çok havalıydı, yalan yok. Sizde?
Kerma.
Ya.
Havalıydı ne demek ya?
Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi chat? Ya.
Havalı mı?
Ya.
Beyinsiz koyayım. Bu maç yapmıyorsun.
<laughs> Orada seviyorsun amına koyayım. Ya Mertcan sen var ya lan. İşte bu adamı da bu yüzden seviyorum. Benim gibi amına koyayım. Yalanı söylüyor baba. Yalanı söylüyor. Seviyorum amına koyayım bu adamı. Rızcığım kusura bakma ama yani kanka. Yalan işini yapıyor kanka adam.
Yapıyor abi, yapıyor.
Yapıyor. Harbi mi diyorsun?
Yapıyor oğlum.
Bu adamlar affetmez. Dövemeyiz diyorum bak. Santraforumuzda Hamza var.
Ya Hamza'sı amına koyayım.
Oğlum hayırdır kardeş ya. Geçen videodan bir sözüm vardı arkadaşlar. İmkansız gollerde bir rövaşataya kalktı bu adam. Bugün kendisine bir şans vereceğim. Bakarsınız forvette iş yapabilir. Bir de rakip takımı şaşırtmak istiyorum. Hani bunu görünce karşısında adam.
Gülmekten kırılacak.
Biz Mertcanlarla rövanş yapacağımızı söyledik değil mi? Ne kadar oldu biz Mertcanlarla?
Kanka 9 ay falan oldu.
6 ay oldu, 6 ay.
Maçın üstünden geçildi.
KNGL Meto yazsak çıkıyor değil mi? 6 ay olmuş. Vay amına ke. 13 Ekim. Hatta 7 ay oluyor.
7 ay olacak abi.
O zaman bu yaz yapılması gerekiyor bunun.
Önce ben Tolu'ları bir halletmemiz lazım.
Ay yaza kaldı yani bir yaza.
Ya Tolunay'ı yapacağız zaten. Tolunay'ı sikeceğim zaten. Oğlum Tolu. Ya Tolu ne gibi biliyor musun kanka? Şampiyonlar Ligi grubunda şimdi Metospor Real Madrid ise Tolunay Ören Kopenhag'ın gibi, anladın mı yani? Hani zaten sikip geçeceğiz Tolunay'ı. Orada hemfikiriz zaten.
Öyle diyorsun da adam Twitter'da seni sikine taşlarına sürmüş, haberin olsun.
Bak Tolunay sadece Twitter'dan konuşan bir adam. Sahada göreceğiz ya.
Ben sadece söylüyorum.
Oğlum zayıflıyorum beyler. Siz tehlikenin farkında değilsiniz bak. Zayıf ki. Geliyor, eski Eray geliyor. Rahat ol ya bir.
Bekliyoruz abi.
Orta sahamızda ilk yarı. Buyur baba.
Ya bana kebap ye.
Götüme dokunup durma.
Beni yaz oraya.
Kaçıyor lan.
Solda Umut Kurban. Niye doğdun? Kurban. Niye?
Kanka yazıyor mu?
Sağ tarafta da Burak var. Yedek kaldı diye canı sıkkın, kalp krizi geçiriyor. Bekir'le Caner de defansımızı koruyacak.
Armandırayım orayı kırmışlar.
Yanlış taraf, solda oynuyorum ben.
Sağcılık,
Transfer var mı? Bir transfer şart mı peki bizim takıma?
Abi bence transfere gerek yok bize.
Yarrak gerek yok. Hepiniz bok gibi oynadınız o gün amına koyayım.
Ona başkan karar verir.
solculuk
Oğlum o maçı
Var tabii ki de.
yapmıyoruz.
kazanıyorduk lan.
Bunu bak.
Kaleci sakatlanmasa kazanıyorduk.
Yine kırdı kaleyi.
Kırma amına.
Kalemini sindi bebe.
Neyle yazacağım?
Dur lan dur lan. Hızlı oyuncular kullanma sebebim adamları ilk yarı yoruyor. Gol pozisyonu arayacağız. Boşluk bulunca atıyoruz ama genel olarak adam geliyor ya. Pası ver. O zaten o pasa gidemez. Aldığımız topu direkt at Hamza'ya. Atamazsan çıkacaksın ve aileni darp edeceksin.
Ebelik amı.
Burada çapraz giriyorsunuz beyler.
Hamza'ya mı?
Hamza'ya niye giriyor? Çaprazlara kaçıp adamları ortada çakıştır.
Ha.
Switch yapın, swinger, ensest ne var yapıştır.
Kanka
Oğlum
Tekeli deneyebilirsin yani, böyle sert oynayın biraz.
lan ne sert abi, öldürürler.
Lan hayırdır? İt oğlum. Ölümden öte köy yok. Gerekirse öleceğiz. Ama o taraftarı bugün evini üzgün götürmeyecek. Ceyhun kalede sadece top tut. Benim topları tutmayan düşsün. Zaten antrenmandan sonra da gerekli konuşmaları yapacağım hepinizle. Şimdi hızlıca antrenmanımıza çıkıyoruz. Testoları karşılayıp maça başlıyoruz. Hadi!
Hadi!
Hadi! Antrenman. Serbestsiniz bugün. Hadi top da vereceğim.
O nasıl bas lan? Ananı sikeyim.
Yuvarlak çizin. Ben de o sırada size kupalarımızı göstereyim. Kupalarımız dedik. Allah söyletti. Ligimizin pankartı.
Abinin Kupalarımız da bu şekilde ama şimdi dokunmayacağım.
amına koyayım lan.
Maçtan önce uğursuzluk getirme. Umarım kazanırız. Ben kazanacağımızı düşünüyorum. Buna dokunabilirim. Ben kaleci değilim. 18 yaşında değilim.
Hamile değilim.
Maçın en iyi kalecisi. Oğlum her şeyi anlatmayın. Görmüyor musun? Eldiven top toplayıcıya mı vereceğiz aminiyim? Kardeş gel gel gel. Bekir her şeyi atlama. Bir de balondorumuz var. Bunu da bu maç kazanmak istiyorum. En aşağı 3-4 gol atasın var.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Antrenmanımıza başlayalım. Takımım için güzel şeyler hazırladım. Hadi. Kova istemiştim. Kova nerede?
Buradayım.
Bak sen kalecimizin kendine inancı yok.
Yok inancını kaybetmişsin.
Kovanın arkasına tek sık olalım. Topu atıyorum, herhangi bir uzvunluğu kovaya.
Kova ne ya?
Tamam. İnmedi. 32 çarpı 12.
250.
<laughs> Ama yine de. Hop. İndir onu. Oy! Ananı çökmüş lan bu. Çöpe girdi top amına. Hadi. Hadi. Tamam sokun, bir şekil sokun. Takım oyunu.
O bakan gözlerini sikeyim ben.
Oh, oh, oh. Başkana bir şey oldu.
Maça çıkmıyorum. O 17'yi çağırın. Ayığım oğlum. Caner kadro dışı. Bu güç beni zehirliyor, diktatör gibi. Hadi. Onu nasıl kulağıyla kontrol?
O.
Hop.
İşte abi bizde böyle şovmen adam yok ya. Bunları yapan adam yok amına koyayım bizde. Bize bu lazım ya.
Ya yaparım oğlum ben sana bunu.
Ya siktir git, neyi yapıyorsun amına koyayım sen ya. Emekli olacaksın 2 ay amına koyayım.
Yaparım.
Umudu Kurban yine yuvasına döndü. Hadi bakalım. Bak böyle alacaksın, oradan alacaksın o topu.
orada demeyin hocam.
Hadi. Helal. Tamam attın hadi. Ananı gibi bu sakız.
Tamam dur şunu telefon. Oğlum ölüyordu lan.
Adam ölüyordu dayı. Oğlum sakız kaçtı bu. Hadi. Helal sana be. Kontrole bak ya.
O.
Maradona Tanrı'nın eli. Kalecimiz gelsin. Kaleci olarak biliyorsun ki hassas eller çok önemli. Topu hissedeceksin, narin davran.
Ama siz yapamazsınız. Bizi yalayamazsınız.
Yumurtamızı sarıyoruz eldivenine. Sana top atacağım, kırmadan tutacağım. Nasıl yapacağım?
O ne demek ya?
Her gittiğim yerde Antalya'ya gidiyorum, Yalova'ya gidiyorum. Çocuklar var inanılmaz. Hepsi diyor selam söylüyor. Mertcan'ım ne olur selam.
Görüyorsun değil mi bak hakemle? Hakem ha bu abi. Ya. İşte.
Ölmeyelim ama hocam şike olarak algılanma. Yumurtaları kırma. Ya adam da haklı şimdi. Çok iyi vuruyor. Kırıldı mı? Hayır. Oğlum aranan kanı buldu. Kafaya koydum ben, kıracağım. Böyle yapıyor sanki elleri ıslak. Avuç içinle tutacaksın. Hani o hassasiyeti hisset. Yine avuç içiyle tuttu, kırılma. Rakip takım gelmiş şu anda. Takım soyunma odasına.
O ne amına koyayım?
Evet, hoş geldin. Makine Talha ileride. İbo serbest. İbo istediğin gibi. Sen zaten futbolu bilen adamsın.
Dediğin eğlencesi gideceğim abi, orada takılacağım oraya.
Boş alanları doldur yeter. Futbolcu değiliz. Haddimizi bilerek oynayacağız zaten.
Evet.
Talha Kılıç'ın yarışması var. Senin antrenmanların yoğun bu arada.
Kesinlikle aynen. O yüzden güvenli takılıyor.
Harun abi bir şey söylemek ister misin?
Yok, kendinize hakim olun oğlum. Karşınızdakiler çevik insan. Şey yapmayın.
Ama yenilmek de istemeyiz abi.
Yenilmeyin tabii de.
Cehenneme hoş geldiniz.
Evlere şenlik, kızınız var bizim de.
Beni dövmeyin, tek isteğim. Ebedi rekabet, ezeli dostluk. Sen hiç gülmüyorsun bak, bir kere güldürdüm bir kere.
Hakkınızı helal edin.
Hani videolarda böyle izliyordum, burada olunca daha geriliyormuşum yani.
<laughs> Ses farkı.
Çok iyisiniz abi, ben geçiyorum. <laughs> Tamam.
Bana burada yapma.
Tamam.
Yaklaşma. Bak ne var burada?
Abi arkadaş Allah dayak yiyeceğim.
hayırdır ya? Harun abi buyur abi. Sallayalım biraz, sallayalım.
Oğlum ben de
Adama zorla Metospor bayrağı sallattılar.
Testoş neydi ya bir de kanka?
Başarılar, başarılar. Kazamız mübarek olsun. Yazım bravo. Bravo. Yazı geldi, kalemi topu. Hangisini istiyorsun? Topu alayım. Topu alayım.
Bak Seçil Erzan diyor.
<laughs>
Hamza! Gizli kal, kaybet.
Ne oldu amına koyayım? Hocam Harun abi de birazcık orduluk sezon oldu mu?
Aslanım benim.
Ne oluyor?
Kanka o adam nasıl öyle koşuyor?
Hadi.
Oğlum ne yapıyor? Oğlum çocuğu ezdi lan.
<laughs> Ne oluyor?
Harun abi yiyor kanka, her şeyi yiyor.
O.
Bravo ya. Helal sana.
Ne oluyor görmüyorum ama midem bulandı.
Lan oğlum amını. Caner o adamla birebirden sağlıklı mı çıktı? What the fuck Ciabavittem? Topu görüyorsun ya, vur. Tamam. Tamam. Hadi. Tribünlerimiz yanıyor.
Onunu sikeyim. Ya Caner var ya o. Oy.
Başkanım sen olsan böyle dövmem.
Kanka oturun. Benjamin Button gibi büyüyeceğine küçülüyor. Çok iyi gol. Harika. Yeter. Tadında bırakın.
Sakin sakin.
Oğlum muhabbet kuşu muyum? Kraker atıyorsunuz bana. Alsın bir de böyle yiyin. Ne olmuş? Umut.
Var mı fıs fıs?
Yok. Teşekkür ederim.
Bir şey yok oynar. Bir şey yok oynar.
Değişiklik.
Niye lan?
Biraz o geçsin. Sen Geleni gideni vuruyorlar o yüzden de.
Oğlum ben durayım lan. Ben de şey yapamıyorum, koşamıyorum ki.
Toptan korkar mısın?
Yok yok.
İstersen geçsin.
Lan birini daha bulaydık.
Buradayım be buradayım.
Adamlar duvar gibi ya, geçemiyor. Bu hareketleri nasıl yapıyor? Boy var.
Harun abi toptan özür mü diledi? <laughs>
Orantı var, oran. Fiziğin amına koy.
Aslan amına koydum ben. Gel gel gel. Gel.
Hop bakkal.
Öyle bir şey koysa var ya.
Ya Caner var ya. Amını siktiğimin Caner'i. Bizim maçta iyi oynuyordu. Bak burada nasıl hatalar yapıyor.
Caner ne yapıyor hocam? Caner ne yapıyor?
Mermi oğlum adam. Caner! Geride kal.
Aynen aynen.
Uy, çok iyi kurtardı lan.
Ara pasa girme. Aldığını vur. Abi kendimi asarım, koyayım yırtarım.
Zeyn hoş geldin canım. Oy. Çok güzel attı lan. Arkadaşlar Hamza bu maç gol atsın, ben götümü açarım bu arada, onu söyleyeyim.
Offside hocam, yiyorduk yoksa.
Lan.
Batu Tercan için Batuhan Tercan.
İbo attı.
Hangi İbo? Minik İbo attı.
Başkanım iyi misiniz?
Yönetim istifa diyorlar. Ben bu kulüp için hapis yattım. Fatih Terim reklamı mı bu? Caner abi çıkar diyor.
Poi tra i migliori.
Onunu sikeyim.
Icardi Kerem sanki yaprakları.
Ben orospuyum.
Onu yaz işte, tarihe geç, heykelini dikeyim kartal. Onu yaz ama. Yarım hocam. Soyunma odasına herkes. Ne yapıyorsunuz ya?
Kral ben...
Sesim kısıldı beyler, bu oyun mu oynadınız siz?
Abi pas veren yok ki. Offside yok ya karşı takımda.
La pası verdi, gördüm nereye attığını.
Kral bir tane geldi, bir tane.
Mekke Medine'ye İbo'dan gol yedim. Çok hızlı değişiklikler yapacağız. Bu maçı farklı almamız gerekiyor. Hataya yer yok. Ben de oyuna giriyorum. Şu an altımda slip don var, dalga geçmeyin. Bu bir. İkinci olarak bu maçı kaybedersek bu stat'tan çıkamam. Hadi ben çıkarım bir şekilde ya derim, cenazem var falan. Ama
Ahmet Spor mu? Ne Ahmet Sporu lan? <laughs> O ne demek amına koyayım?
Kanka duvarda atkı vardı, onu söylüyorlar.
Nerede ya?
Yani Mertcan'la alakalı değil. Halı sahanın duvarında bak orada.
Oo harbi.
Ha.
Ha yok, Mertcan asla amına koyayım.
Mertcan <laughs> Ya yok.
Ne alaka, manyak mısınız oğlum? <laughs> Allah Allah.
yer yok, ben de oyuna giriyorum. Şu an altımda slip don var, dalga geçmeyin. Bu bir. İkinci olarak bu maçı kaybedersek bu stat'tan çıkamam. Hadi ben çıkarım bir şekilde ya derim, cenazem var falan. Ama sizi bu taraftar unutma.
Ona bak ama. <laughs>
Adamlar bitti. Nefesleri artık yetmiyor. 3 tane taze kan giriyoruz. Caner, Bekir, Hamza çıkıyor. Ben, Armando, Furkan giriyor. Bu taraftar için, bu kulüp için oynayın. Gelin buraya.
Gel gel gel.
Kazanabiliriz.
Yarın yine kaybedebiliriz.
Ama bugün kazanacağız.
Metospor! Hadi!
Kramponu unuttum. Dur bana.
<laughs> Görünmez atkı. <laughs> Oy.
Hadi ya, gel kalbime yat.
Gol İbo'nun oğlum.
Tamam şimdi hocam Testospor şimdi öne geçtiyse bakın şimdi ne oluyor bak.
Gol İbo'nun.
Bak şimdi, bak şimdi bir şeyler olur şimdi bak.
Şike geliyor mu hocam?
Umut oynuyor zaten değil mi? Umut Umut diye bağıramaz.
Bu faul nerede kanka? Bir tekrar izleyebilir miyiz pozisyonu?
Hocam bir pozisyon değerlendirmesi yapıyoruz. Bakalım. Faul mü bu?
Ha, yok, gelişten vermiş ama yani.
Oğlum ayağını çekmiş ki.
Tehlikeli hareketten vermiş.
Gelişten mi vermiş?
Tehlikeli.
Ayağını çekmiş ki bak.
Evet biraz kontrolsüz yani biraz
Çekiyor bir anda.
Ha, müdahale yok.
sıkıntı giriyor gibi. Ama müdahale yok
Müdahale yok ama
Çekiyor oğlum ayağını bir anda.
evet. Ama kontrolsüz geliyor gibi. Hemen bir daha bir bakıyoruz hocam.
Yani burada kontrolsüz deyip Bekir havalı dedi. Bak çekiyor bir anda.
Yok be.
aa yok yok, faul yok,
Faul
Faul yok abi burada.
temiz.
yok hocam. Faul yok hoca.
Temiz.
Hocam erken başladı.
Babu babu babu. <laughs> Atamadı zaten. Tamam. Oh. Offside o. Okey abi.
Ya Harun abi ne yapıyorsun?
Oğlum bu bizim maça dönmüş amına koyayım. Oy. Hocam çok sağlamdı bak. Bak bunun hakkını yenmez hocam. Bu iyiydi.
Güzel paslaşma.
Bak bu çok iyiydi bak.
Güzel gol. Güzel pas.
Mertcan Bahar güzel bir şekilde teknik konuşturmuş hocam orada. Güzel. Kalecileri olsa maçı alırdı. Oğlum bak bana bir şey hatırlatıyor bu. Yapmayın bak.
Vay aynısı biz yaşadık.
Oy.
Bak bayrağımıza bak.
O siktir. Ne oldu lan? Hayır hayır hayır, başlamayın, hayır sakın.
Lan gitme gitme.
He, tamam geldi geldi. Vallahi billahi geldi. Yemin ederim Allah çarpsın geri geldi. Yemin billah geri geldi.
Yemin et.
Heh.
Gitmesin.
Tamam geldi. Çıtır çıtır bir girmiş bu sefer. Bu nasıl goldü lan?
Alıştık artık hocam.
Oy.
Yapıldı.
Abi maçın ilk yarısı iyiydi de ikinci yarıya ne olmuş amına koyayım böyle ya?
90'a 5 bitti.
Helal. Alıştık artık yani, sevinemiyorum.
Abi herkes canavar gibi ve çok seri.
Canavar biz mi oluyoruz burada? <laughs> Sırtın mı kanamış burada?
Azmış abi.
Tam ve ter bu sahada. Maçın oyuncusu kim olsun? İbo diyorlar. Maçın oyuncusu ödülü İbo'ya gidiyor. İbo.
Reisler de sever hem nasıl.
Eyvallah.
Ve
İbo'yu bizim takıma alalım, Sercan'la niye oynuyor? Vallahi doğru söylüyorsun.
beklenen an.
Ya bunlar yine niye kupa kaldırıyor ya?
Kupa kaptanın elinde.
Taraftarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Sesleri kısılana kadar. Takım fotoğrafı hadi.
Beyler şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz de bu adamlarla rövanş oynayacağız da biz bunu hangi semtte oynayacağız tam olarak?
Oğlum bu sefer bizde.
Abi Ataşehir olur mu?
Tamam mı? Hayır biz
Ataşehir.
Ataşehir olmaz ya.
Niye?
Başka bir yer lazım bize.
Kanka yeni Bosna'ya getirsene.
Abi o zaman şey
Ya hayır. Ataşehir'de güzel bir yer yok ki ama ya.
Maltepe bozar mı?
Maltepe bozar mı? Güzel böyle saha varsa orada gidip yapılması gerekiyor bence.
Bak ben sana bir ara çok güzel bir halı saha atmıştım. Onu bulursam atayım.
Ataşehir civarında mı?
Maltepe'de la.
Tamam oraya bir bakarız.
Bye bye amigos.
Aç burayı aç. Lan! Kızmayın kızmayın. Allah razı olsun. Önüne çok terliyim, kusura bakma.
Allah razı olsun.
Ulan Harun abi be. Vallahi billahi.
Formayı maalesef veremiyormuşum diyor ya.
O zaman ben bir işip geliyorum. Şimdi Mother Oldu izleyip Shit izliyorum, sonra oyun geçiyorum. Ok.
Ok ok.
Hızlıca hemen 5 saniye yayın sende, 5 saniye var. Hemen işip geliyorum.
Tamam.
Dızcı kıskandın mı lan?
Hocam. Neyi la?
Benim formamı.
Abi siktir git amına koyayım, çakma almışsın. Ben şey diyeceğim Anıl abi.
Çakma mı? Efendim canım.
Ben diyorum ki biz kaleye Apo'yu sokalım.
Efendim canım. Zaten öyle olması lazım.
Apo kaleci olsun. Eğer ki FB futbol gelmediği takdirde. Apo kaleci olsun. Bizim bu Trokeks'i de oyuna alalım. İyi oynuyor bence.
Olur. Benim
Bak kafamda kadro var. Uyuyamıyorum.
ha söyle.
Kafayı durduramıyorum. Ortada Toşko, sağda Volt, solda Turakex, ortada Eray'ın oynadığı durumda senle Eray olur.
Zaten
İleride de baba.
10 kişi yaptın oğlum kadroyu.
Hayır. 1, 3, 2, 1 işte yaptım.
Ha olur.
7 kişilik.
Benim demek istediğim ne biliyor musun? Tollara karşı mı bu kadrodan bahsediyoruz?
Yani bak. Tollar olur. Mertcanlar maçında eğer ki
Dızcı kadro dışı.
Niye?
Çektim odadan.
Ne yaptı?
Order mı? Oğlum bak bir de order morder demeyin bak, gözünü seveyim ya. Order morder demeyin amına koyayım ya.